Kemalizm aşılmıştır. Kemalizmin kimlik tanımı kısıtlıdır. Nedir Kemalizm kimlik tanımı? Herkes Türk olacak, herkes Sünni olacak, herkes laik olacak. Alevilik olayı sonradan eklenmiştir Kemalizme. Mustafa Kemal Atatürk'ün Alevilerle ilgili bir sözü yok. Yani Alevi kardeşlerim, siz Cumhuriyet'in her şeysiniz. Öyle bir şey yok. Türk şoförü en asil duygunun şoförüdür bile var. Mustafa Kemal Atatürk'ün sözü. Alevilerle ilgili yok. Çünkü Alevi diye bir entite Atatürk'ün kafasında yok o zaman. Sonra da uzun süre yok. Ondan da kötü olarak maalesef var işte. seksen yetmişlerdeki katliamlar. O zaman Kızılbaş deniyor. İşte Kızılbaş, komünist, Kürt hep böyle kötü anılan şeyler. Ondan sonra bir şey başlıyor. Alevi çalıştayı da yaptı AK Parti ve çok önceden yaptı. iki bin dokuzda ve iki bin dokuzda katıldım. Orada kaldı. Şimdi ona da bir açılım var. E dindarlar zaten Tayyip Erdoğan sayesinde devletin ana unsuru birinci sınıf yurttaşı haline geldi. Kürtler şimdi birinci sınıf yurttaşı haline geliyor. Yani herkesi kapsaya kapsaya gidiyor. Ve Kürt, Türk, Arap Barış Deklarasyonu gibiydi bugün Tayyip Erdoğan konuşması ya. E Kemalizm ne diyordu? Arap yok, Kürt yok, Türk var. Herkes Türkleşecek, Türk olmayan da. Ve laik olmayan laikleşecek, dindar kimlik makbul değil. Alevilerle Sünnileşecek. Tüm proje bu. Kürtler ve diğer unsurlar Türkleşecek. Aleviler Sünnileşecek. Sünni dindarlar da öyle sünni dindarlık yok. Laikleşecek, sekülerleşecek, batılılaşacak.
Kemalistler bunu istiyordu diyor.
Kemalistler bunu istiyordu. Kemalizm formatı buydu. Makbul vatandaşlık portresi buydu. Laik, Sünni, Türk. Last kimlik parametresi denir buna. Yani Amerika'da eskiden, şimdi bile geçerli. White Anglo-Saxon Protestan esas kimlikti. WASP. Sonra genişledi falan. Bizde de Kemalist tahayyül, tahayyül, Kemalist tasavvur, White Anglo-Saxon Protestan gibi laik yaşam tarzına sahip Sünni Türk. İstenilen vatandaş bu. Bunda değil misin? Yandın. Bu açılıyor. Bu kimlik paradigmasını Recep Tayyip Erdoğan paramparça. İster Kürt ol, ister Arap ol, ister Türk ol. İster Alevi ol, ister Sünni ol. İster laik ol, ister dindar ol. Kardeşim gel Türkiye Cumhuriyeti'ne katkıda bulun. Türkiye yüzyılına katkıda bulun. Dolayısıyla böyle bir açılımla artık Kemalizm aşılmış bir ideolojidir diyebilirim.